Hey sen, evet. Abone ol, like ol, sağda solda şurada orada burada çıkan bütün kartları tıkla. Abone ol falan bir şeyler yap, ben de yolumu bulayım.
Sizden geçeyim arka yumruklarsınız.
Ne? Ebrar senin arkadaşını mı yumrukladı onlar? Onları var ya patates edeceğim. Ap Allah lan var ya sinirden oldu, pardon. Dur kendimi patlatacağım. Ebrar sana kendimi affettirebilirim gerçekten, istek at bana.
Ya sana inanmıyorum. Patlatma patlatma.
Yo patlatacağım vallahi. Tamam o zaman istek at bana. Öyle az zaman ancak içim şey olur. Yakacağım kendimi. İstek atarsın değil mi? İnanıyorum. Bak evdekiler, abimler gelip sürekli şu koltuğuma moltuğuma oturuyorlar. Ayarlarımı bozuyorlar. Uyuz oluyorum. Gençler bugün gittim bir tane fan aldım. Büyük bir şey aldım. Şuna bak. Bir yere mi sürtüyor? Ne yapıyor? Anlamadım ki. Şey ah. Oğlum bak. Birisi demiş ki modun ya sakin. Durmuyor ki. O ses ne? Traktör kanka, traktör aldım. Fan almadım ki. Bugün gidip bir tane traktör aldım kanka. Ne? Kanka. Lan bu hayır hayır kanka dur anlaş. Oğlum dur dur. Kanka dur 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 yumruklama kanka dur, ben Fatih anlaşabiliriz. Kanka dur dur. Kız kanka dur, ben Fatih, vurma vurma dur dur vurma vurma kanka ben Fatih, vurma Beyza. Kanka vurma dedik ama da ayıp ediyorsunuz ha. Beyza öldürün beni, şerefimle ölmek istiyorum. Ha tutuyor mu? Kanka vurma vurma. Oğlum kanka niye vuruyorsunuz? Bir de yumruk atıyorsun oğlum, durun bir kendime geleyim lan. Beni kim yumrukladı peki? Aa pardon. Pardon pardon kanka, elim çarptı. Bu bana yumruk attığın içindi. Oğlum utanmıyorsunuz lan Fatih abinizi. Kim attı lan onu? Yaktı beni. Yaktı beni. Yaktı beni. Sarılıp öpmüştü beni. Etmişti aşk yemini. Görmedim böylesini. Yaktı beni. Yaktı beni. Yaktı beni. Bu oyunda bir bahanem olsun abi. Yeleğim yoktu. Tamam şimdi bütün bahaneleri bir kenara çekiyoruz abi. Artık başlıyoruz abi.
Oluyorum ya. Oğlum bana geliyorlar bak. Ben böyle uykusuz olduğumda sersem gibi oluyorum ve bana geliyorlar. Yani böyle biraz mala bağlıyorum. Bak 40 tane sek içeyim abi. Bu kafayı yaşayamam. Yani uykusuzken çok güzel bir kafa yaşıyoruz. Fatih Ersin 6x abimizin kafasına AVM koydu. Oğlum bak, mezarcı abimin intikamını alacağım. Şimdi yanıma bir tane emülatör alacağım. Vallahi gidip bütün fullere 1v4 atarım yemin ediyorum var ya. Benim mezarcı abime kimse AVM atamaz. Ona bir tek M4'le ben sprey atarım. Masadayken çıkartıyor.
Allah gidiyor yine beni buluyor ya. Şu kedi ki bak bak yine gelmiş kedi. Kedi hile kedi.
Kedi!
Kedi hile.
Come to bootcamp. Kedi var ya, senin kuyruğuna bir basarım.
Bootcamp kedi.
Puşt kedi. Hileci hileci kediye bak amına koyayım. Kedi bile hile açmışsa. Oğlum aranızdaki o cenabeti bulacağım lan. Sizi gidi kaş tatlıları siz. O aranızdaki o cenabeti ben bulacağım. Aranızda bir cenabet var. Ama bulacağım o cenabeti. Bulacağım. Mal mısınız oğlum? Abdestsiz gelmeyin lan yayına. Lan kafayı yedim. 1,5 saatten beri saçma sapan sorunlarla uğraşıyorum. Aa. Bir dakika lan, acayip sinirlendim. Bu sinirimi şimdi Araplardan çıkaracağım. Ama sinirimi Beyza'nın attığı 3 tane limon yatıştırıyor.
<laughs> انزلوا لي Paradise، انزلوا Paradise يا عندكم.
Selamun aleyküm. Makara tayyare. Arabic.
Paradise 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 يلا.
انزل انزل Paradise، Paradise، come with me Paradise يا مناوي.
Paradise, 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 paradise. Abi şu camı kapattım. Sıcak oluyor hava. Oyun kafayı yedi şu an bende. Benim bu telefonun acilen pilini değiştirmem lazım. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aa benim adaşım geldi.
Adaş ne haber?
Adaş, aa Fatih Sayar. Kanka ne yapıyorsun?
İyi valla kanka, sen ne yapıyorsun?
Kanka Allah için dur kapatma, video açacağım. Allah için.
Aç bakayım, aç. Kanka <clears throat>
Bekle açıyorum.
Abi Allah için atma. Allah için atma. Fatih
üstündekini belediye mi dağıttı şimdiden almış? Vallahi yarın herkesi görürüz ha. Yarın arkadaşlar villa çatının kombini.
Kanka direkt aldım valla.
Bana 150 UC gönderin de ben de şey yapayım.
Bekle kardeşimi almam lazım kanka. Oğlum kardeşim seni çok seviyor lan bak geldi.
abi Allah için ekler misin Fatih abi?
Hatta beni sonra.
Fatih abi.
Hatta dur bak şunu şöyle bir çekeyim efendim.
Fatih abi. Abi arkadaş eklesin bak. Az önce geldim takıma çıktım.
Atma abi atma ya.
Oğlum istek atmayın adamın kafasını şimdi.
Sorry abi atma be.
Param değersizleşiyor. Kalbi güzel insan neyse abi.
Volkswagen Touareg. Oğlum o ne lan öyle Volkswagen'in o jipi 2 milyon. Şimdi arkadaşlar. Anam. Gençler bugün oyuna 10 numara yeni kıyafetler geldi. Görüyorsunuz. Evet. Kıyafetleri görüyorsunuz. Çok güzel kıyafetler. Çok hoş kıyafetler. Ama enayi miyim bu kadar hile varken oyuna para yatırayım. Şimdi gacılardan kimse yok mu? Oğlum bak dün trollerken eklediğim gacılar hep eşleşmede. Acaba bunların lavukluları mı var? Neyse. Şimdi gözlüklü arkadaş da yok ki. Dün iki tane gözlüklü arkadaş aldık. Abi H2R karbon al. Oğlum bir don kalmadı, siz bana H2R diyorsunuz. Takım dolu diyor. Tamam dur. Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Community Police'ten Fatih. Bizler oyunda hileleri banlamakla olan mücadele ekibinden bir birimiz. Oyunla ilgili hile tarafında bir şikayetiniz varsa bizlere dile getirebilirsiniz. Sizlerin istekleri bizler için çok önemli.
Fatih abi.
Ya alle. Öf, yemedim.
Kız Bella ne yapıyorsun lan
Oha.
Ne yapıyorsun?
şapşal?
Fatih niye böyle giriyor?
İyi sen ne yapıyorsun? Apçik.
Kız sen çatılardaydın, ne arıyorsun burada ya? Vallahi şaşırttın beni ha.
Ne çatısı kanka sen ne diyorsun?
Ben seni hep çatıda görüyordum. Vallahi bütün ovaları hep çatıda görüyorum ya.
Bence şu an sen atıyorsun.
Yok ya. Hey sen evet. Abone ol, like ol, sağda solda şurada orada burada çıkan bütün kartları tıkla. Abone ol falan bir şeyler yap, ben de yolumu bulayım. Ben de yolumu bulayım.